Peki bu rant ittifakı e, diye de halen yani böyle üstüne üstüne gidiyorsunuz insanların. Daha doğrusu insanların demeyin de yani bir, bir şeylerden pay çıkanların diyelim.
İttifakı.
İnsanlar demek bana biraz şey geldi. Yani çıkarcıların diyelim, daha doğrusu olur diye düşünüyorum. Bu özellikle siz yazmışsınız e, ekonomik krizin can yakıcılığı devam ederken diye ve yüz altmış bin liraya alınan bir kooperatif hissesi nasıl beş milyon liraya çıkartılır? Hakikaten nasıl beş milyon liraya çıkartılır? Sezgin Hanım, buyurun.
Ya tabii bu çok ilginç bir örnek. Aslında hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hem de A K P iktidarının yerel yönetimler sürecinde nasıl bir rant organizasyonu yaptığının da göstergesi. Melih Gökçek yirmi üç buçuk yıl Ankara'yı yönetti. Hem merkezi iktidar tarafından korundu. Hakkında herhangi bir şey suç duyurusu işleme konulmadı, bir soruşturma açılmadı. Biz defalarca kez başvurmuş olmamıza rağmen tabii nereden alıyordu bu gücü bir taraftan da? Bir taraftan tabii iktidarın koruması altındaydı. Çünkü iktidarın yerel yönetimlerdeki en önemli temsilcisiydi Melih Gökçek. O burada ne kadar kötü şey ürettiyse o bütün kentlere yayıldı. Ee, öbür taraftan da e, tabii hem yargı sürecine müdahale ediyorlardı hem de işte aslında dün e, kısa dalgada yazmaya çalıştığım şey yargı içerisinde işbirliğini e, güçlendirecek bir organizasyonun da önünü açmışlardı. Yani bu rant organizasyonu dediğimiz bir taraftan siyaset, bir taraftan sermaye, yargı, medya hepsinin içerisinde olduğu bir organizasyona dönüşüyor. İşte dün aslında Rant İttifakı diye yazmaya çalıştığım biraz da bu hukukçular süreci içerisinden, hukuk kanalından doğru nasıl gidiyor bu süreç diye onu ifade etmiştim. Tabii bu kadar çok yargılanmaya başladığımız süre içerisinde bizim de davalarımız var. Bizim de özellikle rant organizasyonunun teşhir etmek ve kamu yararına mücadeleyi güçlendirmek açısından Mimarlar Odası olarak açtığımız davalar var. Ama diğer yandan da yani durduk yere düzmece e, iddianamelerle e, Mimarlar Odası yöneticilerine açılmış davalar var. Tam da bu noktada aslında e, yargıdaki bu kirlenme sürecinin de e, ipuçlarını vermek e, açısından e, önemsediğimiz bu rant ittifakının e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bunların yargıda da uzantıları var. Yargıda Cumhuriyet'in namuslu savcıları, hakimleri, işte e, Yargıtay üyeleri, Danıştay üyeleri olduğu kadar rant üzerinden, rant ilişkileri içerisine girmiş e, yargı mensupları da var. Bunu iki örnekle anlatmak e, önemli. Bir tanesi bunun hukukçular sitesi. üç yüz altmış üyeli olarak kuruluyor bu hukukçular sitesi ve işte yedi sekiz yıl önce o zaman hisseleri yüz altmış bin lira.
Ve e, bir anda Melih Gökçek döneminde e, Melih Gökçek bir plan değişikliği yapıyor e, ve bu plan değişikliğinde yüz doksan civarında işte konut elde edilecekken bir imar rantı veriliyor. sıfır elliden ikiye çıkartılıyor emsal ve dolayısıyla yedi yüz yirmi daire e, bu plan değişikliğiyle elde ediliyor. E, yüz doksan altı daireden yedi yüz yirmiye çıkıyor. Yani bir anda beş yüz yirmi dört daire e, havadan kazanılmış e, oluyor. Tabii bu süre içerisinde işte e, bunun içerisinde milletvekilleri var, belediye başkanları var, yargı mensupları var, hakimler var, savcılar var, kooperatif üyelerinin, bunlar da kamuoyuna e, yansıyor ve V I P e, kooperatif e, deniliyor. E, ve Mimarlar Odası Ankara Şubesi de buna dava açıyor ve davada ilk etapta yürütmeyi durdurma kararı veriyor yargı. İşte Cumhuriyet'in gerçekten hukuktan yana davranan yargısı yürütmeyi durdurma kararı veriyor. Yürütmeyi durdurma kararına itiraz ediyorlar. E, hukukçular Yapı, Yapı Kooperatifi'nin avukatı Fatih Al-, Fatih Atalay e, ve beşinci İdare Mahkemesi e, bu itirazı görüşüyor ve itirazı reddediyor. Diyor ki e, İdare Mahkemesi'nin verdiği karar doğrudur diyor. Sonra İdare Mahkemesi iptal kararı veriyor. Bu iptal kararını bu kez e, istinafa taşıyorlar. İstinafta yine daha önce e, şeyi e, reddeden, e, yürütmeyi durdurma kararının itirazını reddeden aynı heyet, bir kişi değişiyor heyetten. Bu sefer tamamen bizim e, yerel mahkemede, alt mahkemede aldığımız iptal kararını kaldırıyor. E, ve hukuka uygundur diyor. Yani bu o, rant, bu rant e, verilmiş, bu bir, bu bir buçuk e, fazla emsal verilmiş rant hukuka uygundur e, deniliyor ve biz, biz bundan sonra e, Danıştay'a taşıyoruz e, ve Danıştay'da da üçte iki bizim aleyhimize sonuçlanıyor.
Bu kadar net.
üçe iki, e, iki tane muhalefet şerhi var ve dolayısıyla e, şu anda planlar ayakta. Ve kooperatif hisseleri, yüz altmış bin liraya alınan kooperatif hisseleri iki bin on beş yılında şu anda e, satıla satıla işte beş milyona, dört buçuk milyona satılan bir e, hisse haline geliyor ki daha burada e, ev yok, inşaat yok, hiçbir şey yok. Yani işte beş yıl içerisinde yüz altmış binden beş milyona nasıl bir e, rant artışı, otuz kat rant artışı var ve bunun içerisinde kimler var? Yüksek yargı mensupları var, yargı mensupları var.
Milletvekilleri var, e, siyasetçiler var, sermayedarlar var. Şimdi tam böyle bir süreç içerisinde aslında rant ittifakı dediğimiz, yani bugün işte çeşitli ittifaklar altında bir araya gelmiş bir e, parti ve iktidar kanadı varken aslında onları bir araya getiren şeyin e, bir rant ittifakı olduğunun altını çizmeye çalışıyoruz. Bir taraftan iktidar mensupları var, bir taraftan yerel yönetimler var, bir taraftan bunu haberleştirmesi gereken medya mensupları var, bir taraftan da bunlar yargıya taşındığında yargı sürecinde müdahale etmesini sağlayacak yargı mensupları var. Yani tamamen bir hukuksuz bir sistem kuruluyor, bir organizasyon kuruluyor.
Kirli, kirli bir ittifak diyebilir miyiz?
Efendim?
Kirli bir ittifak diyebilir miyiz? Kirli bir ittifak.
Vallahi hiç gizli değil, açık yani. Bu çok açık kooperatif sürecin.
Kirli, yok. Yani kirli, kirli, kirli bir ittifak.
Kirli bir ittifak, evet, kirli bir ittifak diyebiliriz çünkü rant üzerinden şekilleniyor. Ve bu yargı mensupları üzerinden aslında Melih Gökçek'in neden yargılanmadığının da göstergesi. Zaten yargı mensuplarına da rant dağıtıyor. Ama biz biliyoruz ki mesela o dönemde bu tür kooperatiflerde üyelik teklif ettikleri ama bunu reddeden çok böyle namuslu Cumhuriyet'in savcıları, hakimleri ve yargı mensupları da var. Bir kere onları tenzih ederek bunları konuşmak istiyorum. Yoksa başka türlü nasıl bu kadar biz yargıdan yürütmeyi durdurma ve iptal e, alabilirdik? E, Dolayısıyla yargı mensupları da bu sürecin içerisinde ve bu giderek artıyor. E, İşte Dam Yapı Kooperatifi var. Bizim yine tespit ettiğimiz, dava e, ettiğimiz. O da Gölbaşı İncek bölgesinde. Burada, burası zaten İncek bölgesi Ankara'nın Sayfiye bölgesi olarak planlanmış. İkişer katlı villaların olduğu işte beş yüz metrekarelik, bin metrekarelik arsalardan bahsediyoruz. İşte bu arazide de Dam Yapı Kooperatifi'nin olduğu arazide de yirmi beş tane ikişer katlı villa yapılacak. Yani böyle bir E, süreç, imar düzeni. E, bunu da bu sefer değiştiriyorlar. Bu imar düzenini de e, değiştiriyorlar ve burada da bir anda yirmi beş kat, yirmi beş tane daire yerine yüz doksan altı tane daire. Buralarda zaten şu anda inşaattan bir şey almaya kalktığınızda on beş yirmi milyon, otuz milyon falan dairelerin fiyatları, onu söylemeye çalışıyorum. Yani bir e, yirmi beş daire alınacakken bir anda plan değişikliğiyle yüz doksan altı daire alınıyor. Yani o kadar büyük bir rant ki inanılmaz. Ve bunlar da yine e, V I P e, kooperatif olarak geçiyor. Yine bunlarda da yargı mensupları var.